Selamlar arkadaşlar, ben Wolf. Bugün sizlerle birlikte Viking Rise oynuyoruz. Çok beklenilen KVK güncellemesi geldi. KVK girdiğimize hatta 4-5 gün oluyor. Ben bugün videoyu atabildim. Anlatacağım çok şeyler var KVK ile ilgili. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce KVK haritasını inceleyelim. KVK haritasının zaten krallık haritasından bir farkı yok. İşte 4 tane krallık oluyor. Savaşlar oluyor. İttifaklar kuruluyor. KVK'nın amacı zaten şu ortadaki kaleyi ele geçirmek. Bu ortadaki kaleyi ele geçiren zaten KVK'yı kazanıyor direkt. İşte burada ödüller var. 25.000 taş falan, hız falan var. İşte bu KVK'da 29. 30. 31 ve 32 olarak krallıklar savaşacak. Bakalım kim kazanacak. İşte burada geçitler var. Bu geçitlerin biraz zamanı var. 3-4 günden sonra bir savaş olacak zaten. Buradaki geçit açılacak. Ve 31. krallıkla biz savaşacağız. Bakalım ne olacak. Onun videosu da gelecek. İşte buradan krallık kargaşası dediğimiz zaman sıralamalar var. İşte burada puan kasıp sıralamaya giriyoruz. İşte burada da ödüller var. Tema var. Tema mızraklı sağlığı %4, eğitim hızlandırması %3 falan. Ekipman çok önemli. Sarı kafa çok önemli. Hız falan var işte. Burada ben bayağı geride kalmışım. Ama ben hala AP basmadım. Bunların hepsi AP basanlar zaten. AP basınca ben de bir ilk 25'e falan girerim diye umuyorum. Da bir ilk 20'ye. Kabile sıralaması var. Krallık sıralaması var. Burada işte orada da ödüller var. Başarılara girelim bir. Burada kişisel başarılar, kabile başarıları ve krallık başarıları var. Kişisel başarılarda işte az önceki puan 80.000 yaparsak eğer 20.000 var, 80.000 var. 80.000 yaparsak eğer çok güzel bir neydi bu çerçeve veriyor. Çok beğendim ben bunu. İşte burada da iyi ödüller var. Arkadaşlar 3 tane yeni komutanımız var. Birincisi Bjorn, piyade komutanı. İkincisi Hobert, bu da piyade komutanı. Üçüncüsü Durin, bu toplama komutanı ve destansı. Bunların hiçbiri Mertlik salonundan elde edemeyiz. Bunların hepsi fetih yolu falan filan etkinliklerden gelecek. Mesela fetih yolunda işte burada Bjorn'u elde edebiliriz. Ben 68.ymişim. İşte birinciye çok güzel ödüller var. İlk ona çok güzel ödüller var. Ben 15 tane Bjorn kafası alacakmışım falan filan. İşte burada da ilk 50'ye zorlarım gibi. İşte burada Bjorn'un elde edersek işte ödüller var falan.
Bjorn'u 60 seviye yap. Bjorn'u işte 5 seviye yap falan filan ödüller var. Aynısı Hobert'te de geçerli. Burada da öyle. İşte yeni bir etkinliğimiz var. Krallık Kalesi'ni onar diyor. İşte burada biz birinci aşamayı bitirdik. İkinci aşamaya geçtik. Bu aşamada Niflung veya alt seviye cüce kes diyor. İşte krallık kesiyor işte bizim klan. Ben de katılayım diyecektim de savaşa gittiler, tamam. Bir dahaki sefere katılırım. İşte bu krallığa KVK'ya girdiğimiz zaman, pardon, KVK'ya girdiğimiz zaman işte burada buff'lar veriyor. Mesela canlanma oranı %40. Bu canlanma oranı %40 çok iyi oldu. Neden? Çünkü burada bir dakika. Nerede o? Şöyle yapalım. İşte burada. Zaten %10 vardı. %40 eklendi, %50 oldu. Şimdi bu ne anlama geliyor? Mesela diyelim ki KVK'da 20.000 asker öldürdünüz. Onun 10.000'i oyun tarafından size geri iade edilecek. Bu çok iyi. İşte yine %30 iyileştirme hızı var. %30 eğitim hızı var. %13 saldırı desteği var. Bunu %20'ye çıkarabilirsiniz. Nasıl? Birinci olarak. Hazırlık aşamasında biz üçüncü olduk diye 13 aldık. %13. Eğer birinci olsaydık %20 alacaktık. İkinci %16 aldı. Dördüncü %10 aldı. Birinci olmak isterdik açıkçası. İşte neden bahsedebilirim yine? İşte AP falan harcayınca onların da videosu gelecek. Çok anlatacak bir şey yok aslında. KVK çok eğlenceli geçiyor. Savaşlar falan dönecek. Onların da videosu gelir. Arkadaşlar hepsi bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.